Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün başlıktan da belli olduğu gibi Kuzey Elif'in tatil valizini hazırlayacağız arkadaşlar. Alkış. Yarın tatile gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Sürpriz.
Granada.
Sürpriz. <laughs> Elif çaktırma.
Ama nerede olduğu belli değil.
Evet, ilk önce Elif'in tatil valizini hazırlayacağız arkadaşlar. Sonra Kuzey'in tatil valizini. Kuzey'inkini tabii ki de babası hazırlayacak. Hazırsak heyecanlanmadan başlıyoruz. Çarşı gibi yapmışsın Elif burayı.
Şuraya bir bakalım ya.
Haberin var mı?
Elif ne yaptın sen burayı?
Kuziş çekil bakalım. Şu valizi bir açalım bakalım ilk önce.
Elif yine makyajını yapıyor.
Hızlıca bir valiz hazırlık çekeceğiz arkadaşlar. Kuzey çekil bakalım anneciğim birazcık orada. Kuzey de bize yardım edecek inşallah. Kuzey çekil anneciğim.
Valizden bir şey çıkarsa Sacide.
Yok yok çıkmaz. Kuzey de burada olduğuna göre. Elifciğim, ilk önce Elif'in dolabını açacağız arkadaşlar. Bakalım Elif'in dolabında neler var. Hadi bakalım sürpriz. Hangileriyle başlıyoruz anneciğim? Ben sana vereceğim, sen de koyacaksın. Anlaştık mı?
Tamam. Hadi.
Evet, neyle başlıyoruz? Elbiselerden. Arkadaşlar bakar mısınız? Anne kız kombin. Aynısı bende de var. Tatilde giyeceğiz. Bunu koy bakalım. Tabii ki de kırmızı elbisesi. Ve en çok sevdiği Elif'in tulumu arkadaşlar. Bakın. <laughs> Bunu giyince çok güzel olacak bence. Bunu da koy bakalım. Sıra sıra çıkaralım. Bu takımına bayılıyorum. Denizde muhteşem olur. Denize gideriz. Şunu da plaja falan giderken giyer misin?
Evet.
İyi tamam, hadi o zaman.
Elif sen bu kadar şeyi ne zaman aldın?
Aynen öyle.
Allah bilir babacığım, her gün bir şey alıyoruz.
Allah bilir diyor. Hadi anneciğim sen valizine başla bakalım. Baban da çeksin seni. Ben yavaş yavaş getireceğim, tamam mı?
Doldur bakalım Elif'ciğim.
Takım olarak getireceğim arkadaşlar. Elif'le birlikte güzel bir valiz hazırlayalım. Çünkü sabah 5'te gideceğiz. Anneciğim güzel katlıyorsun. Sen güzel katla.
Şöyle biraz geniş açık alayım. Odanın haline baksın arkadaşlar.
Evet sen al bakalım. <laughs> Her yer çarşamba pazarına dönmemiş mi arkadaşlar? Şuraya yakınlaştırır mısın? Elif'in makyaj malzemeleri, mayoları. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çeşit çeşit tokaları, her şeylerini dizmiş.
Şu ne Sacide?
Anneciğim bu sandaletleri, terliği. Kuziş hadi sen de bize yardım etsene.
Ya hepsini ayrı ayrı hangi gün giyecek?
Elif'ciğim al bakalım bunu da anneciğim.
Hepsini bir özel günde giy.
Tamam al bakalım bunu da koyalım şöyle. Havlu.
Valize dolmaya başladı.
Bir dakika, ben nerede diyorum kuz? Elif havlun nerede anneciğim, koydun mu?
Koydum.
Tamam havluyu koydun. Peki kombinlere geçiyoruz o zaman. Müthiş kombinler. Bakalım neler çıkacak burada sürpriz olarak. Ben Elif'e vereceğim. Elif de koyacak arkadaşlar. Bunun böyle bir kombini var. Bu çok tatlı olacak tatilde.
Evet.
Al bakalım anneciğim. Ben sana vereyim, sen koy, tamam mı?
Anne bir dakika.
Elif de bir yandan elbiselerini koyuyor. Sonra da Kuzey'inkini hazırlayacağız arkadaşlar. Al anneciğim.
Bence Elif'e iki valiz yapalım. Şunu da alalım.
Sığmayacak değil mi? Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar.
Sığmayabilir.
Bunlar nereye sığacak? O kadar çok kıyafeti var ki. Anneciğim güzel dizmelisin.
Elif.
Ben sana vereceğim, sen koyacaksın, tamam mı?
Anne ben niye yardım ediyorum?
Ben karışmasın. Sen de bize yardım et anneciğim. Niye yardım etmiyorsun?
Yardım ediyorum.
Tamam aferin.
Kuzeyciğim senin valizini de biz dolduracağız.
Kuzey onları öyle koymayacağız.
Arkadaşlar bakın böyle bir etekli kombini var
Tamam.
Bir gösterelim.
Elif'in. Bunları da koyuyor. Hadi koy bakalım arkadaşlar. Bunun aynısı bende de var. Yine anne kız aldık Elif'le. Çok tontik değil mi ya? Tontik. Al bakalım.
Elif kamyonetle gideceğiz galiba tatile.
<laughs> Şu tişörtünü de koy bakalım hızlıca. Tabii ki de pijama takımlarımız olmazsa olmazlarımızdan.
Hem de nasıl?
Mutlaka almamız gerek.
Elif'in en sevdiği zaten hep pijama takımı giydiği için rahat ediyor.
Kesinlikle. Bir takım daha koy bakalım. Bir takım da koyduk. Evet, hemen bir mayolarımızı da koyalım bakalım. Al bakalım şu gözlüklü mayolara bayıldım zaten.
Elif mor mayo mu olur ya?
Arkadaşlar bakar mısınız? Yeni cici mayoları Elif'in. Çok tatlı değil mi?
Kuzey öyle koyma.
Giyince çok tatlı olacak benim kızım.
Kapanmaz.
Al bakalım anneciğim, mayolarını ayrı yerlere koyuyorsun. Bu da şortu.
Buralara.
Bunları da dolduruyorsun. Ve arkadaşlar bakın.
Elif.
En sevdiğimiz takım. Elif buna bayıldı şapkasıyla birlikte.
Mük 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 mük.
Bunu da koy bakalım anneciğim.
Elifçim bu valize sığmayacak galiba.
Aynen. Biz şu mor valizi de kullanalım arkadaşlar.
Yok yok sığar babacığım.
Burada yedek olarak bir valiz daha var. Onu da kullanabiliriz değil mi?
İyi de o benim de.
Ya olur mu Berat'cığım ya?
Olmaz babacığım.
Senin değil.
Bizim valizimiz burada arkadaşlar.
Elif'ciğim sen devam et bakalım.
Hazır. Şimdiden hazır oldu bizim valiz.
Şurada bir takım daha var galiba.
Kuzey, makyaj malzemeleriyle oynama.
Oynamıyor.
Kız için onlar.
Kuzey de bize yardım ediyor arkadaşlar.
Kuzey onu kapatamazsın öyle.
Erkek için değil onlar.
Kuzey onu öyle kapatamazsın diyorum.
Aşkı kuşku havlunu al bakalım.
Ver bakalım anneciğim.
Al pembe havlunu. Yine bir takım veriyorum anneciğim. Bunları da hızlıca koyuyoruz. Ben üstüne koyayım. Dur bekle. Anneciğim ha.
Bir dakika. Anne Elif'in olmazsa olmazı.
Takım olarak. Evet kesinlikle. Aşkı kuşku makyajları değil mi?
Ama Kuzey ne bakalım onlara bir.
Kuzey onları öyle koyamazsın diyorum.
Göster bakayım içeriğini.
Kuzey merak etti galiba anneciğim.
Kuzey kutu içeriği göster bakalım.
Koyamaz anne.
<laughs> Koyamaz.
Bütün makyajları var.
Kuzey ya anneciğim dur bekle, birlikte yapacağız tamam mı?
Kuzey ablacığım hayır hayır hayır.
Burayı da koyalım. Elif.
Ya kapatıyorum.
Öyle değil. Tamam tamam.
Kapatamazsın o şekilde. Ya kapatabilirim.
Tamam Kuzey şimdilik yapsın Elifciğim. Ve
Elif sen bunlar...
Ve karıştı bizimkilerimiz ya.
en sevdiğim eteği bu Elif'e o kadar yakışıyor ki arkadaşlar.
Kuzey biz yapacağız. Bekle onları.
Üstüne de böyle bir şey aldık.
Hayır ben de yardım edebilirim Elif.
Kirazlı tabii ki de. Evet doğru söylüyor anneciğim.
Yanlış koyuyorsun ama.
Kuzey de yardım edebilir.
Yanlış koyuyor ama.
Al. Anneciğim takım olarak koyuyorsun tamam mı üst üste?
Anne benimkiler ayrı, seninkiler ayrı olmayacak mı?
Anneciğim benim valize sığmıyor zaten. Senin valize koyalım olur mu?
Tamam yanlış koymuş işte.
Al bakalım Stitch'li takımını da koyuyorsun ve Elif'in mavi en sevdiğimiz deniz rengi.
Çok fazla koymuş.
Bu muhteşem olacak bence plajda. Bunu da koy bakalım.
Elif bunların nerede giyeceksin hepsini?
Ben de anlamıyorum aklım.
Şuna bak.
Tişörtlerini koy bakalım aşkım.
Doldu doldu Elif'cim orası.
Bayağı bir doldu hem de.
Şuraya devam edelim. Şu boş yere geçelim.
Diğer tarafa geçiyoruz. Elif'in çok ıvır zıvırı var arkadaşlar.
Anne.
Atletleri sonra. Ne yapıyorsun Kuzeyş'cim, bekle birazcık.
Kuzey kapatamazsın.
Arkadaşlar bir pantolon, böyle de bir kırmızı pantolon bulduk. Belki orada giyebilir fırsat bulabilirse. Al bakalım Roseli tabii ki de en sevdiği.
Elif yine konser olursa gideriz değil mi?
Evet arkadaşlar akşam falan eğlence oluyor bazen. Pijama takımlarını da koy bakalım anneciğim.
Arkadaşlar biz tatillerinde Minecraft filmi izleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Minecraft filmi, Roblox filmi, Sihirli Anneme ne zaman gidiyoruz? Al bakalım anneciğim.
Kuzey.
3 tane şapka daha.
Dubai'de de gitmiştik değil mi?
Elif ne kadar çok şeyin var ya. Yeter değil mi anneciğim bu kadarlık?
Benimki daha çok ama.
Koy bakalım. Şimdi nelere geldi? Çoraplara geldi. Bunları da fermuarlı kısmına koy bakalım. Makyaj malzemeleri. Kuzey doldurmuş ama ne doldurmuş bilmiyorum. Elif'in yaklaş kameraya bakar mısınız?
Makyaj.
Full makyaj malzemesi. Elif koysun.
Ya ben de kalem götürüyor zannettim.
Hayır, Elif'in makyaj malzemeleri.
Boya falan götürüyor zannettim sadece.
Anneciğim buna da istediğini koyabilirsin. Galiba bu kombin için çantası arkadaşlar.
Bunu ben çantama koyacağım.
Tam bunu da koy anneciğim. Galiba bak şampuanlar falan kalmış. En önemlisi. Onları da bir hallederim Berat'cığım, dur.
Anne kapatalım.
Bir dakika. Heh.
Ya daha onun altında da mı malzeme var?
Hayır. Evet, daha bunun altında da var. İlk önce bir...
Sadece ben gideyim bir kamyonet kiralayayım.
Ya hayır Berat. Elif, onları nereye koyacağız
Kuzey kamyonla gidelim mi?
Tamam.
anneciğim?
Benim çantam.
Başka? Senin çantan. Heh.
Nerede koydum?
Şunları unutmayalım arkadaşlar. Plaj çantası bizim valize sığmadı. Bizim valiz gördüğünüz gibi Berat göstersin.
Anne!
Bakın burada bizim valiz hazırlandı.
Kapattım.
Evet.
Bizim valiz dolmuş.
Aferin sana. <laughs> Kapattı.
Kuzey kapattı en sonunda. Bravo Kuzey, bravo.
Berat bunları da böyle koysak nasıl olur? 2 tane plaj çantası koyuyoruz arkadaşlar.
Öyle de olur.
Arasına koyalım. Tabii ki de bunlar.
Tamam anneciğim, onları da halledeceğiz ama şunların altında güneş kremleri.
Kuzey, sadece bir şey unuttuk.
Tamam, hepsini buna koyalım. Ne unuttuk?
Kuzey'in malzemelerinde yer kalmadı.
Ya Kuzey'in ayrı valizi var. Berat Kuzey'i korkutma.
Kuzey ne yaptın?
Kuzey, senin valizin hangi renk?
Ben koydum anneciğim, dur. Kuzey bu buraya değil anneciğim. Buraya konulacak. Elif'ciğim sen ayarla hadi anneciğim.
Anne bu çok dolmuş.
Hangisi? Tamam sen onu ayarlarsın kızım.
Bu. O kadar ıvır zıvırım var ki çantaya sığmıyor.
Şimdi burayı bir fermuarını örtelim arkadaşlar.
Kuzeyciğim bunları ayrı ayrı
Fermuarını örttükten sonra
Kapanabiliyor mu?
tamam mı?
Kuzey otur üstüne.
kapanabiliyor ama ilk önce arkadaşlar buradakini bir yerleştirelim. Burada makyaj malzemeleri,
Ah, Kuzey üstüne oturdu. Şimdi fermuarı kapatabiliriz.
güneş kremleri, şampuanlar tabii ki de en önemlisi. Anneciğim sen onları koy bakalım. Ben de bunları yerleştireyim. Berat'cığım, Kuzey şu sandaletlerini koy Elif'in.
Düzgün koymamız gerekiyor bunları.
Orada illaki lazım olacak. Her zaman plaj terliği giyemez.
Bunlar benim.
Elif aşağıya düşüyordu plaj terliği. Ne yapacaktın? Rezil olacaktın. Al bakalım Kuziş, bunlar da konulacak. Diğer anneciğim makyaj malzemelerini bu çantana koyalım mı Hello Kitty'liye? İster misin?
Tamam.
Bence de buna koyalım istersen. Getir. Bak şu plaj çantana da güneş kremlerini koyarım, tamam mısın?
Kuzeyciğim.
Güneş kremleri.
Kuzey'de
Sacide bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Çok çok merak ettim.
Evet.
Bunların hepsi kimin kartıyla alındı? Benim kartla mı alındı?
Vallahi tabii ki de senin kartınla alındı. Kimin kartı?
Benim niye haberim yok?
Arkadaşlar geçen defa Elif'le Kiko'ya gittik. O kadar makyaj malzemesi aldık ki.
5000 liraya bir şey. <laughs>
Her şey Kiko. Bakar mısınız? Minik minik dizmiş. Sonra gösteririz tabii sizinle.
Buradaki her şey Kiko.
Peki benim bundan niye haberim yok? Benim kartımla alışveriş yapılıyor.
Senden gizli yaptık ya.
Onu söyleyemiyorum maalesef.
Her şeyi sana söyleyelim.
Ya çünkü hepsinde etiket var.
Elif'in cevabını duydunuz mu arkadaşlar? Onu söyleyemiyoruz maalesef diyor. Ve Elif'in favori. Söyle bakalım anneciğim.
Sol Junior değil bu. Tabii de 888.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Ah Kuzey, Sacideciğim, Kuzey'e bakar mısın?
Pembiş bunları koyalım. Anneciğim bak büyük bunlar da kalsın. Tamam mı?
Zaten öyle yapıyorum.
Şimdiden tatil havasına girdi.
Kuzey hayır. Üstüne oturuyor fermuarını çekmek için. Bize kolaylık yapıyor arkadaşlar.
Tamam. Ben kapatacağım şimdi o fermuarı.
Arkadaşlar.
Bakabilir miyim ona?
Elif'in yine
Bu 1900 lira.
Şimdi size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bakın Elif'e ben bunu çok severek aldım. Bence çok tatlı olacak tokaları.
Elif onu koparır sadece.
Ve bu da tam böyle midyeli, görüyorsunuz deniz kabuklu bir tokası. Bu da çok güzel. Bunu da koyalım. Bunu da tabii ki de plaj çantasına koyacağız. Bunu ayrı koyarız.
Kuzeyciğim.
Anneciğim ne kadar çok parfüm falan koymuşsun.
Kuzey, poçi poçi dansı yap bakalım.
<laughs> Kuzey işte bu. Allah Kuzey yavaş.
Eyvah Kuzey, valizi kırdın.
Dikkat et anneciğim.
Kırıldı valiz Kuzey.
Elifciğim burada bir şey götürmüyor musun?
Kapatamadan gitti.
Aa!
Dur Kuzey bekle bakalım ablaya.
Kuzey ne yaptın?
Bu baba bana bak şimdi.
Çantayı ezdin. Bakıyorum.
Arkadaşlar
Allah Kuzey.
bu tamamdır. Gördüğünüz gibi şampuanlar, duş jelleri, kremler,
Kapan.
Sadece niye en çok
parfümler, vücut spreyleri.
Kapan.
niye Elif'in malzemesi var?
İşte Kuzey'inkine gideceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Kuzey'in hiçbir şey yok ki garibimin.
Kuzey'de de arkadaşlar kamerayı ben alacağım.
Allah size terlik.
Berat'la Kuzey. Ah Kuzey ne yap?
Ay Kuzey ne yapıyorsun?
Hadi anneciğim bitirelim artık seninkini.
Burnuma geliyordu Kuzey. Burnum zaten estetik.
Kuzey'inkine geçeceğiz çünkü. Ya Berat, burnun estetik mi senin?
Burnuma geliyordu.
Elifciğim başka ne? O Elif'in farlarına bakar mısın? Hayır, otelde farın ne işi var? O kadar sıcak ki
Ver ver.
Elif.
arkadaşlar. Nasıl makyaj yapacak bilmiyorum.
Evet Elif, sen makyaj yapamazsın orada.
Ay ben de diyorum anneciğim.
Yaparım.
Hadi bakalım bunları da koyuyorsun. Kılıf koyuyor musun yedek?
Hı hı.
Tamam. Fermuarını örtelim arkadaşlar son olarak.
Ben örteceğim.
Sen şimdi kamera bende. Son olarak fermuarını örtüyoruz. Hemen diğer valizimizin yanına koyuyoruz. Ve direkt Kuzey'in odasına gidiyoruz. Kuzey'in çok tatlı şeyleri var. Bayılacaksınız. Kalk Kuzey. Hadi gidelim. Berat'cığım hemen hızlıca ört bakalım fermuarımızı. Elif'ciğim sen de bunları araya koy bakalım anneciğim şu çantalarını.
Önce yeniden düzenleyelim.
Minnoş minnoş çantalar hazırladı ya.
Arkadaşlar bakın.
Yiyeceğim şimdi senin yanaklarını.
Arkadaşlar bakın. Ne yapacağız?
Göreceksin.
Arkadaşlar.
Anneciğim bizim valizin yanına koy.
Arkadaşlar bakın.
Evet anneciğim gördüm. Koy bakalım anneciğim bizim valizin yanına doğru. Evet arkadaşlar o kadar valizle gidiyoruz ki. Şimdi sürpriz olarak Kuzey'in odasına gideceğiz. Hadi Berat'cığım hazır değil misin? Başla bakalım. Oo, Berat tekrardan düzenliyor. Beğenmedi Elif'in <laughs> düzenlediğini. Tamam bunlar
Çünkü düzensiz yaparsak hiçbir şey sığdıramayız.
aynen öyle. Gerçekten arkadaşlar sığmıyor.
Zaten tatil dönüşünde hiçbir şey sığdıramıyoruz. Niye düzensiz dolduruyoruz eve gidelim diye?
Aynen öyle. <laughs> Kalıyoruz sonra. Berat bu plaj çantaları Elif'in valizine koyacağız. Çünkü bizimkine sığmıyor. Hadi Kuzey senin odana gideceğiz. Çabuk bakalım. Plaj çantalarını koyalım.
Anne, sonra tatilden gelince birinci sınıfa mı geçeceğim?
Evet. Kuzey birinci sınıfa geçiyor. El ele, el ele.
Lale lale zıkkımın kökü.
Hapı yuttuk, hapı yuttuk sadece.
<laughs> Evet Elif'ciğim, Elif gece gece yine sıkıyor, sıkıştırıyor parfümleri. Güzel saçlı kızım benim. Şimdi diğer odaya gideceğiz. Kuzey'inkini hazırlayacağız. Berat'ı bekliyoruz. Hadi şu boş kaldı galiba değil mi? Tamam eğer lazım.
Buna bence şu şey.
Sadece çantalarım nerede?
Olabilir doğru. Çantalar orada. Çantaları koyma bence.
Anne!
Koyacak mısın?
Evet.
Anne! Koyma koyma baba.
Tamam dökülenleri koymayalım. Makyaj malzemelerimiz var.
Koyma. Anne ben.
Ne oldu anneciğim?
Bence şöyle yapalım. Bu senin olsun, bu da babamın olsun.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Kuzey'in valizini.
Kuzey'in valizine.
Yan odaya.
Hadi bakalım Kuzey'in valizi içeride mi? Arkadaşlar Kuzey'e minnak minnak şeyler aldık. Bir bakalım neler almışız. Gördüğümüz gibi Kuzey, hadi bakalım valizini sen hazırlayacaksın.
Şuna bak. Ayrıca şuna bakar mısın?
Ya takım aldık, çok tatlı.
Plaj takımı.
Bunu koyacağım.
Evet hadi o zaman.
Aa, olmaz.
Ya Kuzey hemen terlikleriyle.
Önce kıyafetler.
Hangisini? Bence de dur bakalım Kuzey. Baban versin sen yerleştir Elif'ciğim.
Ben yerleştireceğim. Bu benim.
Tamam bu senin valizin, bu sen yerleştir.
Anne, benim olmazsa olmazım.
Elif'inkini. Aa Kuzey nasıl götürecek otele? Berat ne yapıyorsun? Kuzey orada yaşayacak galiba bir ay boyunca.
Şuna bakar mısın?
Bu kadar kıyafet gider mi?
Dur Kuzeyciğim.
Aa Kuzey'in kıyafetlerine bakın arkadaşlar.
Bir saniye.
Bildiğiniz burası mağaza olmuş yani.
Ben şuraları şöyle.
Ha, Elif de yardım ediyor. Aferin benim kızıma, yardım et bakalım. Kuzey bekle. Kuzey kendi kıyafetini katlıyor. Yerim seni yerim. Nasıl katlayacaksın? Ben sana öğreteyim hadi. Öğreteyim mi?
Yok.
<laughs> Tamam hadi sen katla bakalım. Arkadaşlar.
Al Kuzeyciğim, bu bir takım.
Kuzey bak baban veriyor.
Kuzey, pijamaları en son koyalım, tamam mı?
Al sen. Evet dur ilk önce takımları
Şurayı açalım.
Baba bu pijama değil, değil mi?
koyacağız.
Pijama.
Arkadaşlar şunun minnoşluğuna bak.
Pijama değil.
Elif'te de böyle şapkalı takım var.
Sahilde bakar mısın?
Kuzey'de de.
Valiz içine ne çıktı?
Ne koymuş?
Kağıt götürüyor.
Çünkü boya yapacak oğlum benim.
Al bakalım, ben sana vereyim, sen koy.
Ah, hadi bakalım sen dizeceksin tamam mı kuzişim benim?
Ya bu Stitch'liği bana verin ya. Benim kıyafetlerimle uyuyor bu.
<laughs> Tak bakalım Elif nasıl oluyor? Çıkar bakalım onu. Arkadaşlar Elif'e bakın, tam bir Stitch aşığı oldu.
Oldu.
Gerçekten güzel oldu. Tamam bu senin olsun anneciğim.
Evet benim. Anne.
Ne oldu? Tamam hadi yerleştir kuzişciğim ama sırayla, tamam bekle.
Anne bunu en altlara koyuyorum.
Bir dakika, deniz malzemelerini bence fermuarlı yerlere koyalım. Birazcık bekle babayla birlikte.
Al Kuzeyciğim.
Kuzey baban sana veriyor bak. Heh, takım olarak veriyor.
Al bakalım.
Sen de bunları yerleştir. Biz Kuzey'e vereceğiz.
Baba.
Elif gel buraya sen. Elif de Kuzey'le kumbarasından paralar çıkarıyor. Sayacak galiba.
Hayır. Alma.
<laughs> Almıyor anneciğim abla.
Hayır alma. Sayıyorum.
Sayıyor sadece. Gel bakalım.
Anne şurası 1400.
Ne oldu? Tamam hadi hızlıca yerleştirelim artık. Yarın sabah 5'te kalkacağız.
Al Kuzeyciğim.
Ay Kuzey'in takımlarına bakın. Çok tatlı değil mi?
Şuna bakar mısın?
Evet. O yeşilden bende de var arkadaşlar.
Bende de var.
Anne oğul kombini yaparız. Anne kız kombini de.
Kuzey, bu ne biliyor musun?
Ne?
Basketbolcu forması.
<laughs> Evet çok güzel.
Anne.
Ne oldu anneciğim? Kuzey kova sığmaz tabii ki de valize anneciğim.
Sar sar.
Anneciğim biraz Kuzey'e bakın kova koyuyor.
Sar sar. Bak.
Kuzey'in valizine bak ya.
Aa Kuzey'in parfümü mü? Göster bakalım.
Çok güzel kokuyor, benim olsun bu.
Bakayım bir arkadaşlar bakın bunu ne zaman aldınız? Sonic'li parfüm hem de.
Ben aldım Kuzey'e.
Sen mi aldın?
Al Kuzey'cim.
Güney, ay Kuzey bana geldi. Arkadaşlar bakar mısınız deniz gözlüklerine?
Elif kokla bir. Elif kokla bir. Güzel.
Al Kuzey'cim, hadi hadi
Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar normalde bu benimki de böyleydi ama ben kabını aldım, şey yaptım.
valizini yerleştir.
Daha güzel oldu değil mi anneciğim?
Kolay koydum.
Evet. Hadi bakalım devam edin. Birlikte kahveli bir takım aldık. Ailece kahve kombini yapacağız.
İki tane gerek yok
Anneciğim yedek bulunsun, ne olur ne olmaz.
O da takım, onun şortu var.
Evet. Biz takım ettik oğluşum hepsini. Bak şortuyla birlikte koy. Tamam mı?
Al Kuzeyciğim.
Arkadaşlar Kuzey'in mayolarına bakar mısınız ya? Takım oldu böyle, o kadar tatlış olacak ki. Size müthiş bir aquapark gelecek değil mi Elifciğim?
Baba saat kaçta gideceğiz tam olarak?
Anneciğim siz uyuyacaksınız tabii ki de.
Getir Kuzeyciğim şunu da.
5'te gideceğiz, 6'da varır mıyız?
Antalya'ya gideceğiz. Anneciğim ben...
Hayır.
<laughs>
Ha.
Hayır saat öğlen 6.
Akşam 6 değil.
Anneciğim yok. 2-3 gibi varırız anneciğim inşallah.
Öğlen 6 öğlen.
Bir de oradayız.
Kuzey hala devam ediyor kendi valizini
Öyle.
5
hazırlamaya. Terliklerinin ışıkları yanıyor. Ben bayılıyorum Kuzey'in bu terliklerine. Çok tatlı ışıkları yanıyor.
Oh my god, 8 saat.
Elif bak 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 şimdi.
Baba.
Kuzey'in ışıklı terliklerine bak.
Oh my gosh.
İlla terliklerim ışıklı olsun dedi.
Al Kuzeyciğim.
Pijamaları.
Babası da pijamalarını da koyacağız. Getir Elif'ciğim sen de yardım et. Kuzey çok güzel.
Terliklere bak.
Düzenleyemiyor. Evet ışıklı.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Kıyafetlerin yeri burası.
Tamam ayağınla niye öyle yaptın oğluşum?
Pijamaları.
Koyma kıyafetlerin üzerine ayağını.
Anne.
Bak Elif de pijamalarını koydu senin. Gel.
Pijamaları koyun.
Tamam hadi bakalım. Kuzey heyecanlı mısın? Dön bana. Dön Kuzeyciğim.
Anne bu pijama mı?
Hayır mayon senin.
Bundan kimde var sadece?
Evet aynısı Berat'ta var arkadaşlar.
Babamda.
Baba oğul kombin yaptık.
<laughs> Kuzey.
Bak. Bunu nereye koyalım?
Onu da fermuarlı kısma koyalım bence.
Al bakalım.
Kuzey bana bakar mısın? Sana bir soru soruyorum. Heyecanlı mısın yarın gidiyoruz?
Evet.
Kuzey çok heyecanlı çünkü gittiğimiz yeri çok seviyor arkadaşlar.
Ve okul da bitiyor.
Evet. Çok çok eğleneceğiz. Elif de şu anda sevinçten oynuyor gördüğünüz gibi.
Al bakalım Kuzeyciğim. Lacivert takımın.
Elifciğim siz yarın uyuyacaksınız biliyorsunuz.
Anne bu çok güzel.
Hangisi?
Bunu ben beğenmiştim.
Evet.
Anne, anne, baba.
Arkadaşlar çok güzel, çok yakışıklı.
Bu pijama mı?
Hayır.
Yok değil anneciğim. Kıyafetlerini oraya koy bakalım. Kuzey kendi valizini kendi hazırlıyor. Hadi bakalım valiz hazırlığı bitirelim.
Benim topuk değil.
Al bakalım Kuzeyciğim.
Evet çok güzel, o da çok güzel. Dur bekle bakalım ne kaldı başka? Hadi bitiriyoruz valizi. Şapkaları kaldı Kuzey'in. Örümcek adamlı şapkaların güzelliğine bakın ya.
Kuzey.
Al. Ya arkadaşlar Kuzey'in deniz şortu. En güzeli.
Bu da deniz şortu.
Ah Berat havlularını göster.
Lavaboya girip geliyorum.
Havluları çok güzel Kuzey'in.
Kuzey'i de görmedi onları sadece.
Görmedi mi? Kuzey gözünü kapat. Bak bir. Çok güzel havluların. Gördün mü?
Aa!
Güzel mi?
Güzel.
Kuzey görmemişti arkadaşlar. Balıklı bir havlusu var.
Köpek balığı. Kuzey kuyruğu da var.
<laughs> Ya.
Kırmızı balık gölde kırmızı
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor balıkçı Hasan.
denizci bana geliyor.
<laughs> Hadi devam edin, havlularını da koyalım. Artık bitiş yapıyorum yavaş yavaş.
Şuna bak.
Çorap mı? Arkadaşlar bakın Kuzey minik dinozor olacak tatilde. Elif gitti bile. Şişmelerini de koyuyorsunuz Kuzey'in, tamam mı?
Kuzey dinozorun bu.
Tamam.
Güzel mi Kuzey bu da?
Tamam.
Hepsi çok güzel arkadaşlar.
Anne.
Evet Kuzey'in şişme yeleği, şişme kollukları.
Ben yüzme bilmiyorum ya.
Bıcır bıcır yüzecek ama öğreneceksin erkeğim, tamam mı? Öğreneceksin. <laughs> Kuzey kendi valizini kendi hazırlıyor.
Böyle şort mu olur ya?
Ya <laughs> çok tatlı ama ya. Hadi Devam edin bakalım, artık videoyu bitireceğim.
Tamam, ben şuraya bir el atayım sadece, bu dolduramadı.
Bence de olmadı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Anne adını daha hiçbir şey koymadık.
Tamam anneciğim, koyduk artık, yeter.
Noodle götürüyor ya tatile.
<laughs>
Noodle yiyeceğiz.
Videomuz bayağı uzun oldu arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ben biraz daha yapacağım.
Tamam, sen devam et. Görüşürüz yap arkadaşlarına öpücüklü bay bay.